Şşş Tombili, senin enlem boylam kaçtı lan? doksan altmış doksan mı?
doksan altmış yüz benim enlemim. Ben Jennifer Lopez severim. Jennifer, Jennifer, Jennifer.
Hadi abi, anla şu rolümüzü hadi abi.
Olmaz oğlum, Neriman bekliyor, işimiz var.
Ya Sadi bu kadar korkma be abicim, hadi ya.
Ya kardeşim yapmayın ya.
Hadi hadi hadi.
Türkiye izleyecek zaten, niye çekiniyorsun?
Ya hadi abi ya.
İyi tamam tamam. Şimdi acayip şıkından bir ceket giydirdiler. Charlo var ya hani öyle biliyor musun? Küçük olan böyle böyle yürüyor. Ondan sonra elime bir şemsiye verdi. O gün geldiğim şemsiye vardı ya, onu da hediye ettiler zaten. Ondan sonra makyajı bıyığı da kestiler böyle bana. Ondan sonra dediler ki kafaya da bir şapka tak. Alayım canım. Tak dediler. Dön bakalım dediler. Döndüm biliyor musun? Kaldır eli indir eli. Kaldır eli indir eli. Yürü bakalım dediler. Yürü aslanım. Yürü bakayım yürü.
Alemsin Sadi abi ya.
Artık kararımı verdim arkadaşlar.
Ne kararı Tombili?
Gelecek kararım.
Aa neymiş o?
Bugüne kadar hangi meslekten daha çok para kazanırım diye hesaplıyordum ya abi.
Ha.
Artık düşünce tarzımı değiştirdim.
Aa, parayla saadet olmaz diyorsun yani.
Aynen öyle abi. Parayla saadet olmaz.
Vay be.
Ha, aşk çocuğu ha?
Siz kendinize bakın lan.
Vergiler dolabın üstünde Tombiliş.
Ben artık onlara bakmayı bıraktım. İsteyen arkadaşlar alabilir.
Yapma be Tombili. Yeme bizi be oğlum. Ne o? Jübile yapmaya mı gidiyorsun şimdi?
Yapmaya gidiyorum.
Rahat bıraksanız abi şu herifi.
Ya boş ver abi.
Akşam şerifleriniz hayırlı olsun beyler.
Hay Hitler!
Hitler! Oh my god!
Hadi lan hadi bırakın dalga geçmeyi. Bırakın dalga geçmeyi. Ne yapalım? Ekmek parası için kesmek zorunda kaldım. Evet. Bakalım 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 bakalım.
Abi.
Efendim canım.
Yakışmış da Charlie Chaplin gibi olmuşsun be abi.
Değil mi? Benzemişim değil mi? Oğlum bu zamanda komik olacaksın. Komik olmayana ekmek yok, ekmek yok. Ha. Bu ne oğlum? <laughs> Tebrik ediyorum beyler. Bakıyorum alayınız buradasınız. Kedi olan fareyi yakaladınız. Aferin lan size.
Abi sen bıyıklara ne yaptın hakikaten ya?
Tombilicim, yavrum yavaş canım yavaş. Film teklifi aldım, film teklifi.
Ne teklifi aldın?
Film, film. Tıraş köpüğü. <laughs> Sensin köpük, sırık. Allah Allah, terbiyesiz herif. Ben bugüne bugün sinemada bir numaralı oyuncu olacağım. Devamlılığım olacak. Değil mi Kerimciğim?
Ne Sadi abi bu ya?
Oğlum.
Abi.
He.
Rol yapmak kim, sen kim diyeceğim ama demiyorum.
He.
Peki.
Ah canım benim, ah canım. Her malın bir müşterisi olur Ediz Bey. Anladın mı?
Ay canım benim.
Canını yesinler senin. Siz ünlü reklam yönetmeni Ademo Bey'i biliyor musunuz beyler? Ha. Ademo Bey, sallarsınız kafayı. İşte o da aynen senin gibi, sen de de Charlie Chaplin'e benziyorsun. Ulan bir düşündüm, üç buçuk ay sizin tantananızı çekeceğime kestim bıyığı, aldım cukkayı, baktım dalgama.
Yakışır abime.
Yakışır tabii.
Peki Sadi abi bir şey soracağım. Yani şimdi senin para için yapmayacağın iş yok mu?
Geçmeyin lan dalganızı. <laughs> Oğlum siz de hayata atıldığınızda ev geçindirmenin ne demek olduğunu anlayacaksınız. Ha.
Sadi abi yapma ya. Ne güzel eskiden dert içirdik ederdik. Şimdi hepimize kötü davranıyorsun sen.
Yok canım oğlum öyle demeyin ya. Hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Benim canımsınız. Oğlum siz okul derdindesiniz. Biz de ev geçindirme derdindeyiz. İki tane çocuk köyde. Yengeniz de burada yapamadı. Gönderdik. E onlara iyi bakmak lazım. Değil mi Kerim?
Ya bana bak Sadi abi, bu Charlie Chaplin sıkı adam ha.
Evet.
Yönetmen kim? Bu çok da benzemişsin. Anlatsana şu hikayeyi şöyle baştan bir.
Ya kardeşim şimdi pazar sabahı çıktım. Gideyim bir çay may içeyim diye. Otobüs durağına gittim bekliyorum böyle. Bir tek ben varım. Zık diye bir araba geldi kırmızı ışıkta durdu. Arabaya bakıyorum. Herifler de bana bakıyorlar. Ulan işkilen niye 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 geri geldi herif. Zık camı açtı. Böyle yaptı. Sen.
Ben.
Hayır oğlum ben yani. Sen.
Ben.
Ya Allah Allah ulan sana. Sen dedi olsun. Ulan ben kimim dedim. Ben, dur bakayım dedi. Sen ne kadar ona benziyorsun. Kime benziyorum lan ben dedim. İşte o dediği Charlie Chaplin'e. Çıkarttı bir tane kart verdi bana. Bir baktım Homo Sepenik Ajans yazıyor.
Ah be abi.
Lan dalga geçmeyin. Homo momo deyince ben de zaten bozuldum birazcık. Bindik arabaya tamam mı?
Bindin
Sen dediler. Tabii bineceğiz oğlum. Binmez olur muyum? Tabii bineceğim. Sadece sizde mi yürek var oğlum? Bende de yürek var. Ee ne yapalım? Yürü dediler gidiyoruz. Sen bizi dediler aradığımız adamsın. Ulan ben buradayım niye arıyorsunuz diyeceğim ama demedim. Gittik abi oraya. Adam dedi ki sen aynı Charlie Chaplin'sin. Taktılar şapkayı, verdiler şemsiyeyi, giydirdiler ceketi. Başla dediler yürümeye. <laughs> Yürüdük de yürüdük. Ee ne yapacaksınız kardeşim? Ekmek parası, ekmek parası.
Vay be.
İyi hayırlı olsun abi.
Peki ne zaman imza da atacaksın?
Yakında dağıtırım canım, yakında dağıtırım.
Millet aramızdan birisi ünlü oldu. Artık bir gün herkes ünlü olur.
Andy Warhol'un lafı.
Niye? Kim ulan Andy Warhol?
Çöplük beyinlisin.
Ya bir dakika abi, bir dakika.
Sen tanımazsın abi,
Bir dakika. Şimdi Sadi abi, şimdi bu prodüktörler, yönetmenler ertesi gün gelseler, deseler ki Sadi'cim güzel bir sevişme sahnemiz var, öpüşme sahnemiz var.
Evet.
Oynayacak mısın abi?
Saçmalama lan.
Tabii oynar oğlum, sanat için soyunur.
Hadi lan. Ayıp olmuyor mu lan? Şurada biraz dertleşelim dedik, hemen dalga geçmeye başladınız. Ayıp, ayıp.
Ya hemen niye darılıyorsun ki? Sen bizim dertlerimizi biliyor musun?
Neymiş
İki dakika eğlenelim dedik burada, hemen hemen oradan gerginlik yarattın yani. Bak Tombili testleri de kesti.
Ne? Testere kes. Acımıştır lan.
Yok abi benim bir şey kestiğim falan yok.
İyi hadi, hadi kardeşim, hadi herkes yatağına, hadi, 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 naş, naş yataklara, hadi bakalım, hadi, hadi yavrularım.
Şşt, Sadi abi.
Ha canım.
Ya diyorum ki şu senin yeni halinin resmini yengeye gönderelim.
Niye?
Karışmasın diye.
Lan bana bak hadi.
Sadi abi Allah korusun yenge falan bayılır senin bu halini görünce.
Yenge derken bak ağzın keke keke kekeliği veriyor. Dikkatli olacaksın. Yengenden bahsederken o benim bıyıklı da bıyıksız da her türlü halimidir. Hadi yatıyoruz. Kapat lan ışığı Tombili.
Ben diş fırçalayacağım.
Hadi kapatın ışıkları. Herkes yatağına. Hadi kapat ışığı. Kapat çocuğum. Aferin. Geç bakayım yerine. Arkadaşlar sizlere iyi geceler dilemeden önce Charlie Chaplin yürüyüşüne veda ediyorum. İyi geceler, iyi zıbarmalar. Zıbarın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa.
Charlie Sadi.
Evet beyler, üçlük kralı Serhat iyi geceler diler.
Oo, benim ters smacım nasıldı? At bakayım sen de topu. Hoppa.
iki bin dörtte şampiyonuz arkadaşlar.
Böyle giderse kesin.
Evet evet şampiyonuz.
Hadi hadi hadi.
Şişt, gelin bakayım buraya, gelin. Gel toplan.
Beyler! Bırak topu, bırak, gel hadi gel.
Gel şuraya. Ne yapıyorsunuz siz burada be?
Şahane antrenman yapıyoruz koç Serhat.
Sen burada antrenman mı diyorsun ya?
Yani.
Koç arada bir böyle havalı ısınma hareketleri yapsak fena mı yani?
Fena tabii. Isınma hareketlerinde ısınma hareketi yapılır. Havalı hareketler değil.
Koç öyle deme ama tribünler falan baksana. Yani tribünler kızlar falan motivasyon fena değil koç. Yani ısındık, güzel oldu.
Beyler bakın ben bunu defalarca yaşadım. Şimdi galibiyet dönemindesiniz ve bunu hep sürecek zannediyorsunuz sonsuza kadar.
Bizimki sürecek koç.
Ha?
Ha?
Evet. Evet. Koç. Ha, hayır.
Sürmez, göreceksiniz.
Yapma koç. Peş peşe üç maç kazandık. Türkiye finallerinin en güçlü adayı Körfez'i devirdik.
Ha? Koç İstanbul'da bize rakip yok. Bunu anla. Rakip yok.
Bizi kimse yenemez bu dakikadan sonra koç.
Şimdi önümüzde bir tane maç var. Sizden rica ediyorum konsantre olun şu maça ve doğru dürüst oynayın. Hadi bakalım.
Hadi beyler hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Beyler, beyler, beyler. Tamam, eğlenin, eğlenin de. Birazdan fırçanın Allah'a geliyor.
Oh, nasıl kazandık hocam ya?
yirmi beş yıldır koçluk yapıyorum. Hiçbir takımım rakibine böyle alçaltıcı, bu kadar seviyesiz, bu kadar saygısız davranmamıştı. Davranışınız utanç verici.
İnsan bu kadar değişir mi? Şöhret başka bir şeymiş meğer. Bunu bizim çocuklara bakınca daha iyi anlıyorum.
Sen okul birincisi oldun diye burada şampiyonların kahvaltısına katılabileceğini mi düşündün ha?
Mesela bu sabah yemekhanede gözlerimle gördüm.
Hemen burayı terk et. Hemen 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 hemen.
Küçük sınıflara kahvaltılarını getirtiyorlardı.
Saygısız.
Başarılı olmak güzel de önemli olan o başarıyı sindirmek, hazmetmek. Sindiremeyince sonuçları kötü oluyor. Erken gelen başarı bizim çocukların midesine oturdu sanırım. Onlara iyi bir doktor gerek.
İnanmıyorum ya, inanamıyorum yani.
Ne ya?
Ne zannediyor bunlar kendilerini ya?
Yani iyice azıttılar ha. Ukalalıklarından da geçilmiyor.
Şş, Eliz bırak kolayı da bak dinle. Maçtayız tamam mı? Tek son sahneler top bana gelmiş. Baktım karşımda iki metre bir adam. Bir bacak arası yaptım abicim, bir bacak arası yaptım. Ondan sonra hop bir çıktım böyle şuta. Tam atacağım. Aa bir baktım şahane manita. Ulan şimdi basket mi, pota mı, kız mı derken aradan tabii beş buçuk saniye geçmiş. Ben hala havadayım abi. Dur dur bak dinle dinle. Size anlatıyorum oğlum. Tabii, tabii. Tam böyle atacağım manitaya tek gözü kırptım abicim. Hop diye bıraktım. Lamba.
Arkadaşlar bir dakika bakar mısınız? Bakın burada ne yazıyor? Anadolu'nun köylerindeki birçok lise ve denge okullarda öğrenciler temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Kitap ve okul araç gereçlerinin gereksinimi duyan öğrenciler yetkililerden ilgi bekliyor. Ya baksanıza bir şeyler yapamaz mıyız?
Hadi be abi.
Yürü git işine ya.
Ne yapayım? Eğitim bakalım üstüne.
Kızdırmayın Güney ablamızı.
Siz ne diyorsunuz bey? İstanbul'un göbeğinde boğazına hazır kurulmuşsunuz. Başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Siz bugün bu kadar rahat, bu kadar özgür olacaksınız diye sizden önceki kuşaklar neler yaşadı hiç düşündünüz mü? Nerede? İşiniz gücünüz yok basketmiş, yok kızlarmış, yok arabalarmış. Hiçbir günde başkaları için bir şeyler yapmayı düşündünüz mü?
Eliz bir şey yapsana.
Ben yaptım yapacağım.
Aa evet evet. Ee, benim Özlem'i aramam gerekiyordu.
Benim de coğrafya ödevi vardı ya, ben unutmuşum. Pek yapmam ama.
Kalk. Ne?
Kalk kalk.
Kalk kalk. Tamam.
Kalk kalk.
Evet abi bu millet kalksın artık.
Eh, bizim de dayımız gelecekti Avustralya'dan.
Ben Geo sınavına geç kalmayayım.
Ebru? <laughs> Selam.
Selam Ali. Sesini duymak istedim.
Ben sadece senin sesini duymak değil, aynı zamanda seni yaşamak da istiyorum.
Çok güzel konuşuyorsun.
Ne? Bütün bunları güzel yapan sensin Ebru.
Ne zaman görüşeceğiz?
Yakında. Hem de çok yakında.
Maç ne oldu bu arada canım?
Kazandık kazandık. yirmi sayı attım. Görmen lazım Ebru.
Tebrikler. Benim de antrenmanım var birazdan. Ararım yine seni.
Tamam, tamam canım.
Bye.
Tamam, bay bay.
Don Juan!
Don Aşığım ulan!
Topu topu on sayı atmadın lan, on sayı atmadı.
Külliyen yalan.
Olur mu be abi? Sırf dört tane üçlüğüm var be baba ya.
Hocam.
Efendim?
Ee, çok hoş görünüyorsunuz bugün.
Teşekkür ederim ama böyle bir iltifata gerek yok. Senin iyiliğin için istersen ben bu söylediğini duymamış olurum.
O da olur. Hayır yani iltifat etmemem gerekiyordu herhalde.
Bence de. Zaten hadi dersin başlamasına bir dakika kaldı, oyalanmayın. Sınıflarınıza.
Nasıl istersen. Canım.
Efendim? Nasıl bana canım dersin? Biraz önce sana fazla tepki göstermedim galiba ama bana canım demeni hiç doğru bulmuyorum.
Hayır hocam, yani okulumuzun onuru için gösterdiğimiz bu büyük mücadeleden sonra bir özel ilgiyi hak etmişizdir diye düşündüm ben de.
Evet Ediz Bey. Kesinlikle hak ettiniz.
Gidelim değil mi? Aynen.
Ulan
Basketbol takımımız ayağa kalksın.
Abi.
Evet. Hepimizin metarı iftiharı. Sizlerle ne kadar iftihar etsek yeridir. Ne kadar alkışlasak azdır. Sizinle iftihar ediyoruz çocuklar. Bravo. Bravo.
Elimizden geleni yaptık.
Oturun. Ediz sen oturma, ayakta kal, sözlü yapacağım.
Ee, yapmasak hocam. Nereden çıktı abi şimdi bu? Yani...
Ha, sözlü zihni açar. Sadece kasla iş olmaz.
Heh, o zaman sıfır aldık abi.
Ya hocam, daha yeni geldiniz. Yani sözlü yapmasanız. Evet hocam, doğru söylüyor Güney.
Ya, e, evet ya hocam, ara sıra yapacağım demiştiniz. Çok güzel. E, yapın yapın.
Ne diyorsunuz ya? Tombili haklı. Tombili haklı. İyi. İşte ise hafızası yerinde olan bir öğrencim var.
Ne var abi ya? Abi senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Duymuyorsa git kulağını yıkamaya falan ver be abi.
Hakikaten ha. Hatta başlamışlarken beynine kadar da beyni versinler Tombi'ye.
Ho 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 Ayça. Yani hem hocam yorgun argın şimdi okulumuzu ne güzel temsil etmişiz. Oh mis gibi galibiyetle dönmüşüz. Yani değil mi?
Hatta sadece sizin için döndük. Yoksa orada dururduk biz.
Evet hocam, arkadaşım çok doğru söylüyor. Yani e, ne demiş atalarımız? Gittim, gördüm, yendim.
Gittim, gördüm ve yendim.
Evet.
Atalarımız demiş.
Evet.
Ediz, senin ataların Roma'nın içinden mi?
Muhtemelen.
Ee, ne alakası var hocam? Yani sapına kadar Türküz.
Türküz tabii. Veni, vidi, vici. Yani geldim, gördüm, yendim. Romalı hangi meşhur kumandan söylemiş?
Hangisi lan? Ee,
Romalı Julius Caesar.
Evet, aynen öyle.
Ediz'e kocaman bir sıfır var.
Hocam, o bir tek Romalı Perihan'ı tanır.
Öyle mi ikiz? Pekala, siz ikiniz Romalı ikizlerden hani şu birbirlerini öldüren isimleri neydi onların?
Çetin'le Metin olmasın hocam.
Romulus Romulus. Söyle bakalım Serhat.
Evet.
Julius Caesar'ı arkadan vuran kim?
Arkadan vuran... Kleopatra. Ee, Kleopatra. Ne var? Kadın milleti hocam.
Kleopatra'dan sevgilerle sana kocaman bir sıfır var. Söyle bakalım Mehmet. Julius Caesar'ı arkadan vuran kim?
Br Brutus hocam.
Düdükten sonra verilen cevap sayılır bir son. Uç Mehmet, uç potanın çemberine kon. Mehmet'in aldığı puan kocaman bir sıfır.
Olmadı hocam, şimdi Mehmet arkadaşımız zilden önce söyledi cevabını. Basketbolda bile elden çıktıktan sonra zil çalarsa sayı geçerlidir. O zaman not da geçerli olması gerekir. Öyle değil miydi?
Sorunun cevabını verirken zil çaldı hocam.
Olur mu abi? Ö S S'de zamanla yarışacağız. Zil çalınca olay biter abicim. Yani bence müdür haklı. Mehmet sıfırı almalı.
Tombilicim bir gözlüğünü alabilir miyim?
Abi Kravatı.
Tombili kravatını da çek.
Topları bırak. Kırıtmadan toparlanın, çizgiye geçin kızlar. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Daha hiçbir şey olmadan hemen herkes Harlem olmaya kalkmış.
Harlem mi? Yok canım, daha neler. Abartıyorsun, iltifat ediyorsun koç bize.
Tamam, tamam.
Aa, neden koç? Şimdi değiliz ama olacağız, değil mi?
Siz Harlem değil, aleme rezil olursunuz ve olacaksınız da.
Ee, koç bir şey soracağım. Bu alem kim ya? <laughs>
Şey falan yani.
Dinozorlar alemi. Ciddi söylüyorum, bırakın soytarılığı. Gerçek dinozorlarla maç yapacaksınız ve göreceğiz boyunuzun ölçüsünü.
Koç biz boyumuzun ölçüsünü biliyoruz Allah'a şükür. Bir kağıda yazıp verirdik icabında, uğraşma sen. <laughs> Nasıl ama? <laughs> Çok şahane.
Sizin durumunuz şımarıklığı da aşmış. Kesinlikle bu konuyu halletmek lazım.
Neden koç?
Ya nedeni var mı? Çete kurmuşsunuz. Okul içinde acayip acayip davranıyorsunuz. Yaptıklarınız kulağıma gelmiyor mu sanıyorsunuz? Nerede kaldı centilmenliğiniz? Nerede sporculuk? Nereden öğrendiniz herkese aşağılamayı?
Belki de öğrenmiyoruz da öğretiyoruz koç. Hani bizim de olayımız bu galiba.
Tabii tabii, göreceğiz bakalım.
Peki koç, acaba diyorum deplasmana falan mı gideceğiz? Yani Jurassic Park'a falan gidersek.
Çadırlarımızı da yanımıza alalım mı koç?
Beyler onu bunu bilmem. Filmlerdeki gibi değil. Aynen dinozorlarla birebir maç yapacaksınız ve maçtan sonra da sizden aynı bu neşeli hali, bu esprileri bekliyorum.
Peki normal topla mı oynayacağız koç? <laughs>
Düşünsene skorboard'u düşünsene. Koç skorboard'da dinozorlara karşı kabataş.
Aynı esprileri dinozorlar maçından sonra da bekliyorum beyler. Şimdi ikiye ayrılın, beşe beş maç yapın istediğiniz gibi.
Devam et abi. Nerede kaldık bir şey biliyor muyum?
Oğlum eski basketçi lan bunlar. Efe, Aytek, Mehmet Altı manyak mısınız oğlum? Yıldız lan bunlar.
Eski yıldız demek istedin herhalde.
Şşş, yıldız bile değil oğlum bunlar. Kadayıf, kadayıf.
Kadayıf bile değil oğlum bunlar. Zamanında babaannelerimize çaça yapmış olan dedelerimiz böyle vardı yani çaça eskiden. Ça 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 falan. <laughs> Ha geçmişleri.
Oğlum manyak mısınız lan siz? Bunlar bizi kevgire çevirir. Dolmalık kabak gibi oyarlar. Bittik oğlum biz, bittik. İnsan içine çıkamayız. Rezil oluruz lan.
Mehmet, ya senin bu ödlekliğin de kabak tadı vermeye başladı.
Hoba! Beyler bizim maçı haber yapmışlar abi gazetede.
Aa, eski milliler Kabataş Lisesi'ne karşı.
Oo, okuma yazma biliyormuş lan.
İş bu sefer ciddiye de bindi. Bittik oğlum biz. Bittik.
Ya bittik abi. Eski, eski oğlum eski.
Bizi eskitsinler de sen o zaman eski.
Eski, eski yazıyor.
Görürsünüz eskitsinler bizi de.
Ya gel.
İyi günler sevgili basketbol severler. Ben İsmet Badem. Bugüne kadar yüzlerce maç anlattım. Ekranlarınızın başında bugüne kadar hayatınızda hiç görmediğiniz bir maçı size sunmaya hazırlanıyorum. Evet, böyle bir maçı Türkiye'de, Avrupa'da, N B A'de, N C A A'de hiçbir zaman rastlayamazsınız. Çünkü bugün çok enteresan iki takımı sizlere sunmak istiyorum. Bir tarafta Kabataş Lisesi. Kabataş Lisesi özellikle sevgili koç Koray Erdem geldiğinden beri üst üste aldığı galibiyetlerle öyle havaya girdiler, öyle havaya girdiler ki sonunda Koray Erdem öğrencilerine on iki dev adamın babalarını getiriyor. Bir zamanlar challenge turnuvalarında, Balkan şampiyonalarında milli takımı başarıyla temsil eden oyuncularımızı buraya getiriyor.
Bakın kimler gelmiş.
Oksijen tüpü getirdik mi beyler? Tıkanmasın. Oksijen veririz.
Biri dokuz yüz on bir arasın hemen bir şey olacak.
Ambulans mı abi? Her an her şey olabilir.
Abi kim verdi bunların elini üç tane?
Dur bak bak bak.
Çok sert ama ya. En fazla beş dakika.
Yalan olmuş. Veteran bunlar, veteran. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım.
Çok iyiymiş ya.
Bırakın kendi hallerine, bırakın.
Amca top, amca top.
Neler Mehmet, ne yapacağız?
Çarpıştı, çarpışın oto sandılar. Nerede kalp var?
Dua edin de bize tıkamasınlar.
Hadi be.
Sizlere sayacağım kadronun tamamı yüzün üzerinde milli formayı giymiş Türk basketbolunun eski yıldızları. Biraz sonra Zaman zaman saçları dökülmüş, zaman zaman da beyaz atlı prens diye tanıttığım sevgili Doğan Hakyemez. Evet, senelerce milli takım formasını giydi. on iki dev adamın menajerliğini yapan sevgili Doğan Hakyemez yüz yetmiş beş kere milli oldu. Efe Aydan yüz seksen beş kere milli oldu. Aytek Gürkan, Efes Pilsen'de ve Fenerbahçe'de büyük yıldız olan Efe, e, Aytek Gürkan'ı seyrederken hayranlık duyacaksınız. Eczacıbaşı'nın en iyi oyuncularından biri iki numarayla Melih Erçil. Remzi Dilli, Remzi Dilli'nin Galatasaray'da e, oynarken vurmuş olduğu smaç günlerce jeneriklere konu olmuştu. Evet, Kara Mehmet olarak tanıdığımız Mehmet Dövüşken aynı zamanda Efes Pilsen'de, Fenerbahçe'de ve Eczacıbaşı'nda oynadı. Necati Güler inanılmaz bir oyun kurucuydu ve pas break attırdı bütün takıma. Evet, Mehmet Altı, Mehmet Altı da altı olarak tanınır ve Türkiye'nin en iyi şutörlerinden biriydi. Koçsa en az üç yüz kere milli takımı yönetmiş ve eski milli takım oyuncularımızdan Mehmet Baturalp.
Hadi gelin bakalım.
Koç ne yapıyorsun sen ya?
Koç kapıya ambulans çağıralım bari. Lazım olabilir ya.
Ya oksijen tüpü falan getirseydik koç, böyle ne bileyim tıkanırlarsa veririz.
Bunların ambulans masrafı yani.
<laughs> Koç bunları nereden aldın sen, eskiciden mi?
Hadi bakalım. Hadi.
En fazla beş dakika.
Beş kişi başlasın. Herhangi bir beş kişi başlasın.
Hadi bir çıkın başlayın bakalım
Görelim bakalım. Hadi.
Kim oynasın?
artık. Beni yormayın.
Ben bir çıkayım bari.
Kabataş çekelim mi ya?
Yok ya.
Ne gereği var ya? Ya beyler yalnız benim benim ağrıyor. Ben veteranım ya.
on iki benim.
Hadi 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 beyler.
Sen yanlış takımdasın.
Hadi hadi. Hadi görelim.
Hadi. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Abi uzunu ben tutmak istiyorum.
Ya ben oyun...
İki takımın da size vereceği bu basketbol resitalinde sizlerle birlikte olacağız. Hazır mısınız?